Arkadaşlar merhaba. Sizden gelen sorular serisine devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Burada, burada iki tane dikdörtgen verilmiş. Yukarıdaki kenar uzunlukları tam sayı olarak verilmiş. Dikdörtgen şeklindeki iki eş, e, iki eş kağıda iki ayrı çocuk farklı boyutlardaki boyutlarda dikdörtgen etiketleri yapıştırıyor. Bu etiketler uç uca ekleniyor ve dikdörtgenin köşegeni boyunca şekildeki gibi yapıştırılıyor. Buna göre kağıdın alanı en küçük değeri aldığında, e, aldığında aşağıdaki etiketlerden hangisiyle kağıdı taşırmadan kaplayamayız diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada dikey uzunluklar, dikey uzunlukları şöyle toplarsam, dikey uzunlukları toplarsam dikdörtgenin bir kenarını yapması gerekiyor. Burada arkadaşlar dikdörtgenin kısa kenarı on altının bir katı olması gerekiyor. on altının bir katı olması gerekiyor. Aynı şekilde bu dikdörtgenin e, diğer kenarı on ikinin katı olması gerekiyor. Yani dikdörtgenin kısa kenarı hem on ikinin hem de on altının katı olduğu için on iki ile on altının arkadaşlar ekoku olması gerekiyor. Yani ekoku kırk sekiz, e, kırk sekizdir. Yani bu ikisinin ekoku en az kırk sekizdir. Dolayısıyla dikdörtgenin kısa kenarı en az kırk sekiz santimetre olabilir. Aynı şekilde uzun kenarına bakalım. Uzun kenar da yirmi ile on beşin ekokudur. yirmi ile on beşin ekokudur. yirmi ile on beşin ekoku da altmış santimetre yapar. Dolayısıyla şu dikdörtgenin kısa kenar, uzun kenarı altmış santimetredir. Kısa kenarı da kırk sekiz santimetredir diyoruz. Şimdi şıklarımıza bakalım. Hangisi, hangisiyle kaplayamayız? Arkadaşlar uzun kenarı on iki santimetre burada. on iki santimetreyi yan yana getirirsem altmış santimetreyi elde edebilirim. Aynı şekilde e, kırk sekiz santimetreyi altı santimetreliklerle elde edebileceğim için olur. Aynı şekilde B şıkkına devam edelim. Kısa kenarı üç santimetre, e, kırk sekiz santimetre elde edebilirim. dört santimetre ile altmış elde edebilirim. Olabilir. E, otuz ile altmış elde edebilirim. İki tanesini yan yana getirirsem olur. yirmi dört ile kırk sekiz elde edebilirim. Arkadaşlar bu da olur. Ama D şıkkında olmaz. Bakın on altı santimetreliklerden kaç tanesini bir araya getirirsem e, altmış elde ederim. Hadi altmışı kırk sekizi elde ettim hadi. Ya da ya da kırk sekizi elde ettim ama bu defa sekiz ile altmışı elde edemem. Dolayısıyla cevabımız Diyarbakır olacaktır. Yeni sorumuza devam ediyoruz. Burada şöyle e, kısa kenarı üç x olan, kısa kenarı üç, uzun kenarı üç x olan ve kısa kenarı x olan bir tane dikdörtgen şu şekilde katlanmış. Oluşan şu mavi yüzün alanını soruyor bize. Arkadaşlar şu kısa kenarı x ise bakın şurası da x demektir. Şurası da x demektir. Şurası bakın bu dikdörtgeni ben eski haline getirirsem şöyle bir dikdörtgeni elde etmem gerekiyor. Yani şöyle şu parçanın uzunluğuyla şu parçanın uzunluğu aynıdır. Aynı şekilde şunu düzeltirsem, eski haline getirirsem, eski haline getirirsem şu parçanın uzunluğuyla şu parçanın uzunluğu aynı olur. Dolayısıyla arkadaşlar şurası x olduğu için burası da x'tir. Şurası da x'tir. Şu uzunluğu bulmak için ne yapmam lazım? üç x'ten üç x'ten Bak şunu, şunu, şunu ve şunu çıkarmam lazım. Yani ne olur? üç x'ten iki x artı artı sekizi çıkarırsam ne olur? E, dağıtırsam içeriye, eksi içeriye dağıtırsam üç x eksi iki x eksi sekiz olur. Yani x eksi sekiz olur. Şu mavi dikdörtgenin uzun kenarı x eksi sekiz yapar. Bizden şunun alanını istediği için arkadaşlar şurası da x olduğu için burası da x olur. Şöyle x çarpı x eksi sekiz, x çarpı x eksi sekiz yani x kare eksi sekiz x olur. Cevabımız Diyarbakır'dır diyor ve yeni sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bize bir özellik vermiş. Diyor ki ikizkenar bir dik üçgende e, dik kenarların her biri x santimetre olursa hipotenüs, yani şu karşıdaki şu uzun kenar, şu uzun kenar e, ne yapar? X kök iki olur. Yani kısa kenarın kök iki katı olur arkadaşlar. Şimdi bakalım bu sorumuza. Alanı dokuz x kare olan bu bir bu karton e, kartonu şu şekilde gördüğü, gördüğünüz gibi parçalayarak bir tane rüzgar gülü yapıyormuş. Diyor ki bu şeklin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bunun alanı dokuz x kare ise bunun bir kenarı üç x olur mu? üç x'e üç x olur. Yani şu parçaların her biri üç x olur. Her biri üç x olur. O halde buradan on iki x gelir. Artı. Bir de ne var? Bir de ne var? Bakın şu parçalar var değil mi? Şu parçalar var. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Şurası üç x olsa, şurası üç x olsa bakın şu uzunluk ne olur? Şu uzunluk üç x kök iki olur. Kök iki katı olduğu özelliğini vermiş. Yani dolayısıyla arkadaşlar şu parçayla şu parçanın toplamı üç x kök iki olur. üç x kök iki, altı x kök iki, dokuz x kök iki ve on iki, on iki x kök iki olur. Bu da hangi şıkta vardır arkadaşlar? C şıkkında vardır diyor ve devam ediyoruz yeni sorumuza. Şöyle bir dikdörtgen varmış. Dikdörtgeni önce ortasından ikiye katlıyor ve e, şu şekilde görüldüğü gibi bir tane e, üçgen çekiyor. Ondan sonra e, bu şekli açtıktan sonra e, oluşan şekille üçgenin arasındaki e, çevre uzunlukları arasındaki farkı soruyor bize. Arkadaşlar bakın oluşan şekil şöyle bir şey olmalı. Şöyle bir şey olmalı. Şunu da sarı renkle yapalım. Açık renk açık olsun. Şöyle. Pardon. Şöyle düşünelim. Bakın şöyle bir tane dikdörtgen varmış. Arkadaşlar dikdörtgen varmış. Bu dikdörtgeni şu şekilde kesersek, şöyle kesersek arkadaşlar oluşan şekil şöyle bir şekil olabilir. Şöyle bir, bakın şurada ortada bir tane üçgen oluşacak. Ortada bir tane üçgen oluşacak ve şöyle bir şekil oluşacak arkadaşlar. Şöyle bir şekil oluşacak ve aşağıda aşağıda bir tane bir tane üçgen oluşacak. Diyor ki bu şekil ile üçgenin uzunlukları arasındaki fark e, farkın çarpanlarından biri değildir diyor. Aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisi?
Şimdi arkadaşlar bakın burası iki x kare eksi ikiymiş. Burası da iki x kare eksi iki değil mi? Burası e, x eksi birin karesi diyelim. Şurası x eksi birin karesi. Burası da x eksi birin e, karesi olur arkadaşlar. Şimdi ben bu şeklin çevresinden bu şeklin çevresini çıkarırsam bakın ben burasını buraya a dersem burası da a olur. Aynı şekilde şurası da a olur. Çünkü aynı şekilde kesmiş, eşit olmak zorundadır. Bu şeklin çevresinden bu şeklin çevresini çıkarırsam bakın burada ortak olan şunlar birbirini götürür değil mi? Şunlar birbirini götürür. Şu da şunu götürür. Dolayısıyla yani aynı uzunluk olduğu için çıkaracağımız için şunlar birbirini götürür. Dolayısıyla bu şeklin çevresinin bu şeklin çevresinden farkı şu iki uzunluk olacak. Yani iki çarpı x eksi birin karesi olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakalım şıklarda hangisi bu çarp bunun çarpanlarından biri değildir. Bakın burada iki çarpanı var. X eksi bir çarpanı var. bir eksi x çarpanı da vardır. Şimdi şu x eksi birin hani kare olunca örneğin ikinin karesi eksi ikinin karesine eşittir. Ya da a eksi b'nin a eksi b'nin karesi a eksi b'nin karesi e, b eksi a'nın karesine eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar dolayısıyla olan olmayan e, olmayan sadece ne var? X çarpanı var. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Yeni sorumuza devam edelim. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir sorumuz varmış. Bu soruyu videoyu durdurup okuyun. Daha sonra arkadaşlar soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi bakın burada e, çiçeklerin sayısı varmış. Bu da çiçeklerden elde edilen gelirmiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada orantılı bir şekilde değerler vermemiz lazım. Örneğin lalenin merkez açısı doksan derece ise eğer lalelerin sayısı dokuz x olsun. Hani doksan dokuz onda biri gibi. Menekşelerin sayısı dokuz x tane olur. Güllerin sayısı altı x olur. Onda biri. Karanfillerin sayısı on iki x tane olur. Şimdi bakın burada her bir her bir lale on liraysa eğer e, dokuz tane lale doksan x lira gelir elde ettirir. Aynı şekilde gül de doksan x lira gelir elde ettirir. Şimdi bakın burada altı x tane gülden doksan x T L para elde etmişsek doksan x'i altı x'e bölersek güllerin ücreti on beş T L olur. Güller on beş T L. Cevabımız aslında ortaya çıkıyor ama diğerlerini de yapalım. Diğerlerini de yapalım. Şimdi bakın burada burada menekşelere bakalım. Menekşelere bakalım. Şimdi e, bakın seksen derece seksen derece doksan x T L gelir elde e, e, oluyorsa yetmiş iki derece yetmiş iki derece ne kadar gelir olur? Bakın şuradan birer tane sıfır silersek sekizden yetmiş ikiye dokuz kat dokuz kat E o zaman dokuzdan dokuz kat gel. seksen bir x e, menekşelerden. Menekşelerden elde edilen gelir seksen bir x olur. Ama burada kaç tane menekşe var? dokuz tane menekşeden seksen bir lira gelir elde ediyorsak seksen biri dokuza böl. Menekşelerin fiyatı dokuz lira olur. dokuz lira olur. Arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. Ee, şuradan devam edelim. Hmm, arkadaşlar şuradan devam edelim. Bakın burada karanfillerin merkez açısı yüz yirmi sekiz derecedir. yüz yirmi sekiz derecedir. Şimdi e, o halde karanfillerden elde edilen geliri de bu şekilde orantıyla elde etmemiz gerekiyor. Şimdi seksen derece, seksen derece doksan x lira gelirse oradan orantıya devam edelim. yüz yirmi sekiz derece ne kadar gelirdir? Şöyle birer tane yine sıfır sadeleştirelim. sekizden yüz yirmi sekize on altı kat, dokuzdan da on altı kat gelirsem ne olur? yüz kırk dört x lira da menekşelerden, e, karanfillerden pardon karanfillerden elde ederiz. E, yüz kırk dört x karanfilden elde etmişsek on iki x tane on iki x tane karanfil yüz kırk dört liraysa bir karanfil on iki liradır. Cevabımız Diyarbakır diyor ve devam ediyoruz arkadaşlar sorumuza. Yine şöyle bir tane soru varmış. Kareköklerin özelliğini vermiş. Cep telefonuna yeni bir uygulamayı indirecek olan Selim telefonun ekranında, ekranında aşağıdaki gibi bir, bir uyarıyla karşılaşmış. Yani iki megabaytlık boş alan varmış ve arkadaşlar e, şu uygulamaları silerek diyor ki yeni yeri aç diyor. Selim telefonda yer açmak için ekranda görünen uygulamalardan herhangi ikisini silerse yeterli yerin açılamayacağını, herhangi üçünü silerse yeterli yerin açılacağını hesaplamıştır değil mi? Şimdi bakın iki tanesi silerse yer yokmuş. O halde e, şu uygulama beş kök üç megabayt, bu uygulama üç kök üç megabayt, bu uygulama dört kök üç megabayt, bu da üç kök üç zaten yazıyor. Şu da dört kök üç megabayt. Şimdi arkadaşlar herhangi iki tane, yani uygulamanın boyutu en fazla olan iki tanesini silersem işime yaramıyormuş. O halde yani no, neymiş arkadaşlar burada? dokuz kök üçten büyük bir şeymiş değil mi? dokuz kök üçten büyük bir şeymiş. Ama arkadaşlar en kötü üç tane uygulamayı silersem de işime yarıyormuş. En kötü yani boyutu en düşük olan üç uygulama. Sayalım üç kök üç, altı kök üç, on kök üç. on kök üçlük kısım işime yarıyormuş. Demek ki arkadaşlar e, yükleyeceğim uygulama dokuz kök üçten fazlaymış. on kök üçten de azmış değil mi arkadaşlar? dokuz kök üç yaklaşık olarak yani kök içine alırsak kök iki yüz kırk üç yapar. on kök üç de kök üç yüz yapar. Tamam arkadaşlar, şimdi devam edelim sorumuza. Burada şimdi e, eğer eğer yirmi megabaytlık bir uygulamaysa e, o zaman on sekiz megabaytlık bir yere ihtiyacı var demektir. Çünkü iki megabaytlık boş bir alan var değil mi?
iki megabaytlık boş bir alan olduğu için on sekiz megabayta ihtiyacı olması gerekiyor. Eğer, eğer on dokuz megabaytlık bir uygulamaysa on yedi megabaytlık yere ihtiyacı var demektir. Çünkü iki megabayt boş. Aynı şekilde on beş megabayta ihtiyaç vardır ve on üç megabayta ihtiyacı vardır. Bunlardan hangisi arkadaşlar şu aralıktadır? Bunlardan hangisi şu aralıktadır arkadaşlar? Bakın kök şey on sekiz nedir? Kök üç yüz yirmi dörttür. Bu olamaz. on yedi kök iki yüz seksen dokuzdur. Bu olabilir. on beş nedir? Kök iki yüz yirmi beştir. Bu olamaz. Olamaz. on üç zaten olamaz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Devam ediyoruz canlar. Evet, şöyle bir cetvel sorumuz varmış. Cetvel sorusunda diyor ki uzun çizgiler arasında e, uzun çizgiler arasındaki mesafelerin birbirine eşit olması gerekmektedir. Buna göre cetvel tasarımlardan hangisi bu şartı sağlamaktadır? Şimdi arkadaşlar bakalım şu, şu uzun çizgiyle bu uzun çizgi arasındaki mesafe iki üssü eksi birdir. O zaman burası bak şu e, şuraya kadar iki nokta bunun iki katı olması gerekiyor. Çünkü iki tane var değil mi? O zaman iki tane iki üssü eksi bir desem iki üssü sıfır yapar olur. O halde e, şu uzun şu e, yani şu, cetvel demek arkadaşlar şuradan şuraya uzunluk demek.
Fazla süren daralıyor.
üç tane üç tane iki üssü eksi bir yapar. Bu da olur. Bu da dört tane iki üssü eksi birdir. Bu arkadaşlar doğrudur. Buraya gel. Her bir tanesi dört üssü eksi birmiş. O halde bu iki tane dört üssü eksi bir yapar. Bu üç tane dört üssü eksi bir yapar. Bu da dört tane dört üssü eksi bir yapar. dört üssü sıfır yapar. Bu da beş tane dört üssü eksi bir. Doğru arkadaşlar. E, buraya bakalım. Şurası üç üssü eksi birmiş arkadaşlar. Burası iki tane üç üssü eksi bir olmalı. O halde arkadaşlar bu yanlış. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Devam ediyoruz. Yeni bir sorumuza. Bu soruda Pascal prensibini açıklamış. Birinci pistona uygulanan kuvvet bölü birinci pistonun alanı, birinci pistona uygulanan kuvvet bölü birinci pistonun alanı eşittir ikinci pistona etki eden kuvvet, kuvvet bölü ikinci pistonun alanı arkadaşlar. Birinci kuvvetin birinci pistonun etki eden kuvvet kök elli Newton'muş bölü birinci pistonun alanı. Birinci pistonun alanı sıfır tam sıfır tam yüzde yüzde dördün karekökü sıfır tam onda iki yapar arkadaşlar. Yani bölü sıfır tam onda iki aynı şekilde eşit olacak. Bizden diğer kuvveti istediği için bölü ikincinin alanı bir tam yüzde kırk dördün alanı arkadaşlar bir tam onda iki metrekare yapar. bir tam onda iki arkadaşlar yapar. Bakın şuradan şuraya altı kat. Buradan buraya da altı kat gelmeli arkadaşlar. altı kat gelmeli. Yani dolayısıyla F iki altı kök elli olmalı. E, elli de beş kök ikidir. altı ile çarparsam otuz kök iki Newton'luk bir kuvvete ihtiyaç vardır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar yeni sorumuza.
Şu soruda diyor ki Florya korusunda dört üssü beş tane çınar ağacının her dört üssü beş tane çınar ağacı varmış. Çınar ağacı, çınar ağacı sayısı kaçmış? dört üssü beş, yani iki üssü on tane çınar ağacı varmış. Ee, her bir çınar ağacında dört üssü on, on altı üssü iki tane dal varmış. O zaman dal sayısını hesaplarken, dal sayısını hesaplarken iki üssü on ile iki üssü on ile on altı üssü iki, yani iki üssü sekizi çarp iki üssü on sekiz tane dal vardır. Her bir dalda iki üssü yedi tane yaprak varmış. O halde yaprakları hesaplarken dalla çarpacağız. iki üssü on sekiz çarpı iki üssü yedi eşittir iki üssü yirmi beş tane yaprak. Değil mi arkadaşlar? Yaprak varmış. Yaprak varmış. Yaz mevsiminin sonunda çıkan bir fırtınada yaprakların dörtte üç, dörtte biri döküldü. Bakın dörtte biri döküldüyse dörtte üçü kaldı demektir değil mi? Kalan yapraklar ne kadar? Kalan yapraklar ne kadar? iki üssü yirmi beşin dörtte üçü değil mi? Bu da ne yapar? iki üssü iki yapar. Çıkarırsam üç çarpı iki üssü yirmi üç yaprak kaldı. Kaldı. Sonra sonbahar mevsiminin başlaması ile kalan yaprakların üçte biri döküldü. Bu yaprakların da üçte biri döküldü. O halde üçte ikisi kaldı değil mi? Yine yani bu birinci kalan, bu da kalan iki dersek üç çarpı iki üssü yirmi üç üçün üçte ikisi, yani iki bölü üçü kalmıştır. Şuradan üçler sadeleştir. Ee, kalan yapraklar iki üssü yirmi dört tane değil mi? iki üssü yirmi dört tane yaprak en son kalmıştır. iki üssü yirmi dört tane yaprak kalmıştır. Temizlik görevlileri dökülen tüm yaprakları her bir çuvala ortalama iki üssü on beş adet yaprak sığacak şekilde çuvallara dolduruyor. Peki kaç tane çuvala ihtiyacımız vardır? Kalan yapraklarımızı çuval sayısına bölmemiz lazım. E, pardon, her bir kalan yapraklarımızı e, her bir çuvalın alabildiği yaprak sayısına bölmemiz gerekiyor. iki üssü yirmi dört bölü iki üssü on beş eşittir. iki üssü, evet, iki üssü on beş, iki üssü e, dokuz tane, iki üssü dokuz tane çuval değil mi? iki üssü beş tane çuval, dokuz tane çuval. E, evet, devam edelim. Doldurulan çuvallar bir kamyonete otuz iki adet alacak şekilde yüklenerek başka bir yere taşınıyormuş. E, o zaman iki üssü dokuz tane çuval varmış. iki üssü dokuz tane çuval varmış. Her biri iki üssü beş tane e, çuval alan e, kamyonlara, yani iki üssü e, iki üssü dört kamyona ihtiyaç var değil mi? iki üssü dört kamyona ihtiyaç vardır. Şimdi devam edelim. Başka bir yere taşınıyor. Bir çuval sekiz lira. O halde çuvalın çuvalın e, miktarını Çuvalın miktarını sekiz ile çarpacağız. iki üssü üç, üç ile çarp. iki üssü on iki T L çuval için masraf. E, nakliye sefer ücreti başına da iki yüz elli altı lira. O halde arkadaşlar e, kamyonun ücretini bulmak için ne yapacağız? E, iki üssü dört çarpı iki üssü sekiz yani iki üssü on iki T L de kamyon için ihtiyaç vardır. Yukarıdaki bilgilere dökülen yaprakların temizlenmesi ve nakliye için yapılacak harcamanın tutarı ne kadardır diyor. Toplayacağız. Yani iki tane iki üssü on iki yani iki üssü on üç T L'ye ihtiyaç vardır. Cevabımız B şıkkı olacaktır diyoruz ve yeni sorumuza arkadaşlar devam ediyoruz. Son sorumuza devam ediyoruz. Burada ne diyor bize soruda arkadaşlar? Toptancıdan iki tam onda bir kilogram kahve alan Demir Bey kahveyi önce önce e, ağırlıkları iki e, eşit iki pakete koyuyor. Şimdi iki e, tam onda bir kilogram yani iki bin yüz gram önce e, eşit iki tane pakete koyuyor. E, ikiye bölersem ikiye bölersem her biri bin elli gram yapar değil mi? Her biri bin elli gram yapar. Daha sonra aldığı sipariş üzerine paketlerden birini beş parçaya, yani iki tane bin elli gramlık paket var değil mi? Birini beş parçaya bölüyorsa e, o halde bin elliyi bin elliyi beşe bölersem her biri iki yüz on gramlık beş paket yapar değil mi arkadaşlar? Diğerinde diğer bin elli gramı da iki eş parçaya bölüyormuş. Ne yapar? beş yüz yirmi beş gram yapar diğer paket. Demir Bey elde ettiği yedi paketten herhangi ikisini tartıyor. Herhangi ikisini tartıyor. Yani iki yüz on gramdan iki yüz on gramdan beş tane varmış. beş tane varmış. beş yüz yirmi beş gramdan da iki tane varmış. iki tane varmış. Diyor ki herhangi ikisini tartıyor değil mi? Yani mesela dört yüz on, şey, iki yüz on gramdan iki tane tartsa dört yüz yirmi gram elde eder. Ya da işte beş yüz yirmi beş gramdan iki tane tartsa bin elli gram eder. Ya da bir tane iki yüz ondan bir tane beş yüz yirmi beşten tartarsa ne eder? yedi yüz otuz beş gram eder. Bu tartma işlemiyle bulabileceği farklı değerlerin toplamı. Bakın farklı değerler şunlar oluyor. Toplamının çözümlenmiş hali nedir diyor. Toplayalım arkadaşlar şunları. beş, beş, sekiz, onun sıfır elde var bir, on bir, on iki, iki bin iki yüz beş gram yapar. Diyor ki çözümle arkadaşlar bu çözümlemede D şıkkı ne olacaktır? iki bin iki yüz beş gram yani arkadaşlar bine bölersem şu da olur. iki tam binde iki yüz beş kilogram olur. Bu da ne yapar? iki çarpı on üssü sıfır artı iki çarpı on üssü eksi bir artı beş çarpı on üssü eksi üç yapar diyoruz arkadaşlar. Ee, son sorumuzdu bu da. Ee, sorularımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah arkadaşlar.